Herkese selamlar. Yine açık havadayız. Size de şiddetle tavsiye ediyorum. Ara ara çıkın açık havaya. Şimdi size e, bir çalışma yapalım sizinle. Herkes bir kalem, bir kağıt alsın yanına. Yanında olanlar hemen alsınlar, bekliyorum. Ya hocam ben sizin gibi dışarıdayım. Şimdi nereden bulayım kağıt, kalemi? Tamam, sen eve gidince e, videoyu açarsın. O zaman yaparsın. Problem değil. Evet, aldınız mı? Şimdi kendimizi ortaya çıkaracağız. Ee, problemlerimizi ortaya çıkartacağız. Ve çözümünü yine kendimiz yapacağız. Şimdi yazın. Ee, matematik için konuşuyorum tabii. Hem T Y T hem A Y T için. Eksik olduğunuz konular nelerdir? T Y T ve A Y T. Herkes yazsın. T Y T ve A Y T için. Tamam, yazdınız. Şimdi sebep sonuç e, aramıyoruz burada. E, eksik konularınızı gidermek için ne yaptığınızı yazın. Neler yaptığınızı yazın. Şunları şunları yapıyorum, bunları yapıyorum, şunları ediyorum veya hiçbir şey yapmıyorum. Bunları yazın altına. Ha, videodan sonra yazabilirsiniz. Boşluk bırakın. İkincisi, e, denemeler yapıyorsunuz. Yine ikiye ayıralım. Denemelerde özellikle T Y T'de oluyor bu. Süremi yetiştirebiliyorum. Tamam, bir problem yok. Süremi yetiştiremiyorum. Yazın bu ikisini de. Yetiştiriyorum diye, yetiştiremiyorum diye. Süremi yetiştiremiyorum. Altına neden yetiştiremiyorum değil. Süremi yetiştirebilmek için şu çalışmaları yapıyorum. Yani örnek, ben konu eksiğim var ya işte, konu eksiklerimi gideriyorum. Daha sık deneme çözüyorum, daha sık test çözüyorum. Bilmiyorum artık. Ne yaptığınızı yazacaksınız. Sebeplerini değil, niye yetiştiremediğini değil. Ne yaptığınızı yazın. Diğer taraftan süremi yetiştiriyorum. Fakat netlerim hala e, istediğim seviyede değil. Çok düşük netlerim geliyor. Bu netlerimi artırabilmek için neler yaptığını altına yaz. Ne yapman gerektiği değil. Yani bu netlerimi artırmak için neler yapmam gerekiyor, onları değil. Sen neler yapıyorsun? Onları altına yaz. Bunları yazın. Yani her düşündüğünüzü yazın. Düşünmediğinizde yazın. Bir fikrin yok. E, bir fikrin olmadığını düşünüyorsun. Demek ki insan her zaman düşünür. Bunları bu şekilde yazın. Bakın, sebeplerini değil, neler yaptığınızı yazın. Neler yaptığınızı.
Bunları yazdıktan sonra kağıda şöyle bir bakın. İşte Erol. Erol bu. Neler yapıyormuş, neler yapmıyormuş. Erol'un profili bu. Üniversite sınavı için konuşuyoruz arkadaşlar. Bir ke e, hayattaki sınavlar çok farklı. Üniversite sınavı için. Bunu yaparsanız e, gerçekten çözüme hemen ulaşabilirsin, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit. Evet. Denemelere dediğim gibi devam edin. Ara ara bu şekilde açık havaya çıksın. Doğaya çıkın, açık havadan kastettiğimiz doğa. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Biz bu videodan sonra tekrar denemelere devam edeceğiz.